Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Yine mi yav diyor musunuz? Demeyin. Çünkü bugün sizlere miyavlardan bahsedeceğim, kedilerden bahsedeceğim. Ancak bu sefer bahsedeceğim kedi biraz farklı kedi. Evet, imanlı kedi. İmansız olur mu kedinin? Olmaz tabii ya. Kedinin imanlısı imansızı mı olur? Kedi kedidir. Şimdi internette dolaşan bazı videolar var. Aynı videoları tekrar tekrar çekenler de var. Nedir bu? Kur'an-ı Kerim'e ayak basmayan, ayağını sürmeyen kedi videoları. Vay be. Helal olsun kediye. Adam şöyle bir deney yapıyor. Kur'an-ı Kerim'i yere koyuyor. Ve elinde de kedinin artık hoşlanacağı, dikkatini çekecek bir şey var. Ve kediyi kendine doğru çağırıyor. O nesneye doğru çağırıyor. Kedi Kur'an-ı Kerim'in etrafında dolaşıyor. Ancak Kur'an-ı Kerim'e basmıyor hiçbir türlü. Şimdi bir parantez açalım. Böyle bir şey neden gerek duydun? Neden olabilir? İnsanları etkilemek için olabilir. İnsanları dini değerlere yöneltmek için, dikkatlerini çekmek için olabilir. Ancak burada şunu söylemek istiyorum. 1. Kur'an-ı Kerim kedilere gönderilmedi. 2. Neden Kur'an-ı Kerim'i yere koyuyorsun? Belki de başka videolarda veya işte bu videonun belirli bölümlerinde kedi Kur'an-ı Kerim'e de basmış olabilir. Kedidir o, hayvandır yani. Asıl biz kendimize bakalım. Asıl sorulması gereken şey şu. Kedi Kur'an-ı Kerim'e ayağını sürmüyor. Biz de Kur'an-ı Kerim'e elimizi sürmüyoruz. Kedi Kur'an-ı Kerim'e ayağını basmıyor. Belki biz de Allah muhafaza Kur'an-ı Kerim hükümlerini bir kenara atarak ayakları altına almış olmuyor muyuz? Doktorun vermiş olduğu ilacı nasıl ki duvara astığımızda bir fayda sağlamıyorsa, Kur'an-ı Kerim'i de duvara asarak bir fayda sağlayamıyoruz. Kur'an-ı Kerim bu tarz videolar çekmek için mi gönderildi? Hani var ya bir söz, inmemiştir hele Kur'an bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okumak ne de video çekmek için. Eyvallah, Kur'an-ı Kerim'e en saygılı milletiz. Olmamız da gerekiyor zaten. Ancak içerisini açıp okumak, rahatımızı, keyfimizi bozmak istemiyoruz. Nasrettin Hoca evinde istirahat ediyormuş, uzanmış, bir ses geliyor. Hanımı diyor ki, hocam kalk, bir ses geliyor, eve hırsız girdi galiba. Hoca da rahatını bozmuyor ve diyor ki, kedidir kedi. Biz de aynı durumdayız. Hırsız evimize girmiş, ekranlarımıza girmiş, gençliğimizi çalıyor, ahlakımızı çalıyor, aklımızı, vicdanımızı çalıyor ama biz rahatımızı bozmuyoruz. Kitabı açıp neler oluyor, niye oluyor, bu gidiş nereye demiyor ve kolay olanı seçiyoruz. Ne dersiniz? Yanlış bir şey söyledim mi yahu? Kedidir kedi.